Yusuf uzak.
Uzaklardan Oytun. Oytun pası geçmiyor. Yılmaz. Yılmaz vurdu. Kaleci. Gelen top Hakan. Çaprazda Hakan, kaleci bir kez daha Hakan'a çarptı top. Bir çalım daha Aykut çaprazda. Aykut vurmadı, içeriye çevirdi. Boşta kalan top. Tek top. Boşta kaldı. Bir vuruş ve gol. Başlarına yardımcı oluyor. Şimdi tek pas. Karşı karşıya Yılmaz. Batuhan vurdu barajdan. İkinci vuruş. Kaleci Oytun rahat. Çok şık bir çalım. Fethi içeriye çevirebilir Oytun. Başlattı. Hakan çekti sağına. Hakan vurdu kalecinin üstüne. İkinci pozisyon. Topu uzaklaştı gitti. Savunmada büyük bir hata Oytun. Samet yerde. Bir vuruş savunmadan döndü. Yavuz. Pası Hakan. Hakan vurdu dışarıya. Aykut. Rakibin üstüne gitti. Hakan vurdu. Kaleci. Batuhan. Batuhan. Hücum şansı Batuhan. Yılmaz. Yılmaz vurdu, kaleci Erdal. Yusuf. Rakiplerin üstüne gitti. Yusuf yerde faul. Bekir. Pasını aktardı. Yusuf vurdu. Kaleci Oytun. İkinci pozisyon. Kenan. Top kaybı Kenan'dan. Yılmaz bu fırsatı değerlendiremiyor. Hücuma çıkıyor Erbaa Makine. Uzaktan bir vuruş ve gol! Pası Aykut, tek pas Mücahit. Koşuyu yapma gördü. Mücahit ortası Bayram yetişemiyor bu topa. Erbaa Makine'de hemen kullanıldı köşe vuruşu. Fethi uzaklardan Okan, ters bir vuruş ve gol! Bayram. Bayram'ın pası Hakan güzel kontrol etti, bıraktı. Hüseyin Bıyık vuramadı. Selim! Her iki takım da gol arıyor Yusuf. Ortaladı, arka direkte boşluk, vuruş gelmiyor. Okan. Bayram. Çok seri kanlı Bayram. Hakan Bıçakçı bıraktı. Hüseyin. Hüseyin Bıyık! Mücahit. Mücahit'in pası Hakan. Hakan döndü yüzünü kaleye. Hakan vurdu ve Hakan Bıçakçı. Celal. Yusuf. Yusuf içeriye gönderdi. Kafa vuruşu gelmedi. Oytun'dan büyük hata. Oytun'dan kovalıyor. İçeriye de çevirdi Erdal. İkinci dokunuş dışarıya. Hakan Bıçakçı. Hakan. Hakan vurdu, kaleci Erdal. Mücahit rakibin üstüne gitti. Mücahit soluna çekti. Mücahit Erdal. Boşta kaldı. Kontratak şansı. Yusuf. Pasını aktardı. Tekrar Yusuf'un koşu yolu. Yusuf dışarıya.
Uzun gönderdi. Kaleci Erdal direkten döndü.